Bugün ne yapıyoruz kardeşim? Bugün inanılmaz bir şekilde Minecraft'ta. Evet, içerik <laughs> hayır. Survival serisi yapacağım kendi başıma. Neden? Çünkü dünyanın en büyük haritasını yapmak istiyorum. Dünyanın en büyük haritası kardeşim. İnanabiliyor musun? İnanabiliyor musun? Oyuna geçici koymayı unuttum. Bayağı büyük bir şey yapacağız. Minecraft'ta bayağı büyük bir şey yapacağız. Ama ondan önce bir şeyler yapalım, evet. Çünkü hiçbir şeyimiz yok, anlatabiliyor muyum? Hiçbir şeyimiz yok kelimenin tam anlamıyla. Oyunu az önce açtım. Fikir çok güzel. Bayağı büyük bir map yapmak istiyorum ama envanterim boş şu an. O yüzden <laughs> vay koyundur. Koyun alayım aga, yatak önemli çünkü. Evimiz doldu mis. Şu ağaçları istila edeceğim ben de. Oğlum manzaraya bakar mısın ya? Şu ağaçları alacağım ama oğlum tavuk mavuk bir sürü şey var burada. Yok edeceğim hepsini ya. Aga şu an hayalim ne biliyor musun? Burayı komple dümdüz yapacağım. Çünkü işsizin tekiyim ben. Sonra da baboli burada bir imparatorluk kuracağım. Çünkü öyle bir şey istiyorum. Hemen şuradan ne yapalım? Baltamızı yapalım. Köy istila etmem lazım ya da çimenlerden bulacağım. Çok büyük bir tarla yapmayı düşünüyorum bu bölüm. Çok uzun sürecek bu seri ya. Fazla uzun bir seri olacak. 50 bölüm falan olacak belki. Her bölümde 20 dakika mı? <laughs> Ben buradan atlarım aga. Of. Of, ne diyorsun sen? Of. Aman Allah'ım, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Bak dur dur, ölmek istemiyorum, dur. Oğlum manzaraya bak ya. Dur bak, dur dur bak dur. Çık artık buradan, çık artık. Artık çık buradan ha. Oğlum hacı ben buradan <laughs> nasıl çıkacağım? Yok ya, illa buraya kadar getirtecek bize. Hop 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 taş. Ya bu seride ne yapacağım? Normal klasik Minecraft oynamayacağım arkadaşlar. Öyle bir seri yapmayacağım ve 5. bölümde bırakmayacağım. Abi gittiği yere kadar bak. Ender Dragon'u kesmek değil burada mevzu. Gittiği yere kadar. Ve içeriği çekmesi çok ucuz. <laughs> Yani her türlü ben bunu çıkartırım, devam ettiririm gibi geliyor. Hem zevk alıyorum hem oyun oynuyorum. Edit'i buzu tekleyen adamla aynı anda yaptık. Ne alaka diyorsanız hemen. Hemen. Allah karı arı kovanıymış o. Kaç. Kaç, bu perişan ederler beni. Ben şuraya yerleşeceğim aga. Ben buraya yerleşiyorum. Tamam dur bak şimdi. Bak. Ev yapmadan önce bir yatak mı yapsaydık <laughs> keşke ya. Al sana maden girişi de yanımızda. Tamam. Bak şimdi. Ne yapıyoruz aga? Hiç yeri kazmakla uğraşmayacağım. Abi ciddi misin? Ev yapana kadar bir edit yapalım mı? Hadi ev olunca tekrar devam edeceğiz. <laughs> 6 saat boyunca bunu yapacağım. Evet, evi buraya yapmaktan vazgeçtim. Sebebini söyleyeyim. Hemen anlatıyorum evi buraya neden yapmıyoruz. Birincisi hayvan yok abi. İkincisi yatağım yok. Üçüncüsü bir köy kenarına yapmayı düşünüyorum. Köy kenara daha iyi olur. Köyü yok ederiz. Köy yaparım kendime işte. Neyse almayacağım. Bu da hatıram olsun yani. Şimdi zaten acelemiz var. Gece olacak birazdan. Bir yatak bulmam lazım. Yani yatak yapmam lazım daha doğrusu. Yok abi, koyun yok. Koyun bulsam hiçbir problem yok da koyun yok ama. Oğlum hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor. En azından benim üstteki ekranda öyle hiçbir şey gözükmüyor şu an. Umarım videoda öyle değildir. Ben görüyorum çünkü. Abi blok mülok yok mu ya? Of. Of. Ben buradan net öleceğim. Of. Of. Parkuru kesiyor musun? O zombiyi de keseceğim birazdan da. Abi köy yok mu ya gerçekten mi? O zaman köyde görüşürüz ha. Vallahi gözlerim görmüyor. Allah.
Aha koyun. Vallahi burayı koy. Rahibe koyun. <laughs> Bu koyuna koyun. Yat. Oh. Vallahi billahi başardık. Yemin ederim başardık. Bana öldürecek beni o. Ha tamam, öldürme. Aha. Ben bunları köfteci Yusuf'a satarım aga. Of. Köy bulamadım hala. Onun çok sinirindeyim. Abi yatak yaptık, köyü yapamadık. Köyü yapamazsın zaten. Köyü bulamadık. Abi köy yok mu ya? O ne lan? Allah çarpsın köy. <laughs> Yemin ediyorum köy. Bulduk. I made it. <laughs> Şundan gördüm ben, yemin ediyorum. Dur bakayım. Dur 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 dur. Aç baba, aç baba. Lan biri ya. Hacı yok mu değerli bir şey? Ya sokacağım patatesine, yok mu değerli bir şey? Tamam, sıkıntı yok. Şu gorili bir keseyim ben. Koşamıyorum koşamıyorum, öldüm. Öldüm, geliyor geliyor bak. Hemen koydum çocuğu bak. Gel lan. Gel gel. Lan. <laughs> Öleceğim mi kanka? Ölmüyor lan bu. Hacı bana demir ver. Kaç tane verdi? 3 tane. Ey. 3 tane ne yapayım? Kazma mı? Kazma mı yapayım yoksa balta mı? Bunu ben belirlemeyeceğim. Bunu çark belirleyecek kardeşim. Bunu çark belirleyecek. Bak şimdi. Kardeşim bunu çark belirleyecek demiştim. Anlatabiliyor muyum? Bunu çark belirleyecek. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Ne çıkıyor? Köyü yağmalamaya devam edebiliriz. Yatakları alacağım. Kardeşim öncelikle hemen şuradan bir ocağımızı yapalım. İncir ağacı dikmesinler ocağımıza çünkü. Video dışı maden yapmayacağım. <laughs> Bir tane kömürüm olsaydı çok iyi olacaktı diyeceğim. Meşalemiz var. Ama kömür bulursak yine iyi olacak da. Şimdi ne yapıyoruz o zaman? Ne yapıyoruz birader? Ben bir maden bulana kadar. Yok abi bulamıyorum. Hiçbir şey bulamıyorum bu zamana kadar. Bir şey bulmam lazımdı ya. Gerçekten ya. Zombi sesi geldiğine göre burada dungeon olabilir. Aa. Dostum lapis bulduysak asla altıma kazmam. Asla. Bu ne lan? Toprak derken burada bir yerde bir şey var ya. Burada bir yerde net bir şey var. O zaman bir şey bulana kadar editi devam mı? Aynen. Dostum ben bir çay alacağım. Ben bir çay almam lazım. Çayımızı aldığımıza göre oyunumuza tam gaz devam edebiliriz. Hiçbir şey bulamadık mı? Hala mı? Ben bir şey test edeceğim aga. Şu an gece ise... O aynen gece olmuş. Valla kazma kırılınca bir şey bulmazsam ben de adam değilim bak. O yarım saat olmuş video. Bu 5 dakika falan izleyeceğiniz ayrı konu da. Bam. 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 Bam amına koyayım hadi. Maden. O ne lan? Elmas, altın ne iş? Nerede olduğumu bilmiyorum. Burayı kaybedersem de daha kötü olur. Ne? 3 tane.
4 tane mi? 5 tane mi? 6 tane mi? Aga ben nereden geldiğimi unuttum ki. Buradan mı geldim? Tamam. Burası benim yerim. Hacı kömür bulsam var ya, başka hiçbir şey istemiyorum şu an. Ben sizi Allah'ınıza kavuşturayım mı? Patlama. Patlama. Yürü git. Yürü git, yürü git. Tamam. Bizlik bir sıkıntı yok. Dungeon mı lan bu? Kır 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 kır. Tamam. Ha ha ha. Bütün eşyalarım gitti.
Yalnızlık hayatım boyunca nereye gitsem peşimi bırakmadı. Barlarda, arabalarda, kaldırımda, dükkanlarda, her yerde. Bundan kaçış yok. Ben Tanrı'nın yalnız adamıyım.
Dostum burası farklı bir köy. Hayır lan. <laughs> Hayır lan. Devam edeceğim. <laughs> Devam edeceğim. Umurumda değil. Sikerim seni de senin gibi. Aa bir dakika, golem varsa şu an yok edecek beni, dur. <laughs> Ya ama hayır ya. Ya ekmeğini <laughs> sikeyim, hayır ya. Of ya. Gerçekten şu an şoktayım ya. Ben de BİM'deyim yazan olursa kanaldan ban atarım. Ben oynamıyorum bak ya. Vallahi.